Çok heyecanlıyım.
Hep de heyecanlı. Her daim heyecanlı abi. Adam HARRY POTTER kutusu açınca kendinden geçiyor ya. Asaları alıyor. İşte ne bileyim bu diyor Hagrid'in şu tre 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 diyor. İşte bu diyor filmin bilmem neresindeki. Oğlum şu bu arkadaş beni görürse gözünü seveyim. Nerede yaşıyorsun bilmiyorum ama Allah korusun. Bak deprem meprem oluyor. Şu arkadakileri bir farklı ya önlerine plexiden şeyi geçirt. Kayıp düşmesinler oğlum. Yok olur orası.
Sanırım şu ana kadar açacağım en büyük kutu.
Her videonda 1000 lira attırıp aynı cümleyi kuruyorsun. Bak bak sahte. Gördün mü? 30 TL'lik asa, 350 TL'lik asa.
Şuna bakın, sarı asa yapmışlar. Bu ne? Korkunç derecede kötü boyanmış. Buysa çıt diye kırıldı.
Allah belanı versin.
Gözlüğüm de sahte değildi ama dün böyle siliyordum. Pat diye elimde
Hemen yap. O Harry Potter'ınki gibi düzelir.
kaldı ya. Pat. Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizinle birlikte asaları inceleyeceğiz. Orijinal asayla sahte asaları karşılaştırıp ucuz asalarla pahalı asaların arasındaki
Bu arada orijinal asa dedi, gerçekten orijinal. Harbiden büyü yapıyorsun. Ayık olun.
farka bakacağız. Gözlüğün nerede diye sorabilirsiniz. Gözlüğüm kırıldı.
Koleksiyon için yeni oda yaptı. Oo güzel.
O yüzden kullanamıyorum. Lens var şu anda gözümde. Gözlüğümü silerken ortadan pat diye kırıldı. Değiştirmek istiyordum zaten gözlüğümü. Uzatmadan videoya başlayalım. Dün bir sürü sahte asa aldım. 4 tane sahte asa aldım.
<laughs> Çok eğlenceli ya.
Sahte asa piyasası o kadar ilginç bir piyasa ki.
Sahte asa piyasası var.
Bir kere fiyatları çok değişken. İkincisi bulamadım yani. Kesin satıldığını düşündüğüm birkaç yer vardı. Oralara baktım. Bitmiş. Asa kalmadı diyorlar. Asa var mı diye sordum.
Mendebur eyvallah. Mesaj atmış da çok eğlendim diye.
Kalmadı diyorlar. Bir yandan da ben yani sahte asa hiç hiç sevmiyorum.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Birazdan göstereceğim zaten arasındaki farkları. Ya birisi beni sahte asa alırken görürse diye biraz endişelendim. Bugün 4 karakterin asasını inceleyeceğiz. Harry'nin asasını, Hermione'nin
Harika bir endişe değil mi? O elraen değil mi? Lasius Niger karınca mı aldı o? Pislik. <laughs> Çok güzel ya.
asasını, Dumbledore'un asasını, Mürver asayı ve Voldemort'un asasını inceleyeceğiz. Bunlar piyasada en çok sahtesi dönen asalar zaten. Ama bütün karakterlerin var. Neville'ın bile sahte asası var. Luna'nın var. Çok ilginç. İlk Harry'nin asasıyla başlayalım. Sahte asanın kutusu şöyle. Üzerine bir tane HARRY POTTER logosu koymuşlar. Ama logoyu da basmışlar yani. Logo normalde bu kadar basık değil. Çok çeşitli sahte asa kutusu var bu arada. Kartondan bir kutu. Orijinal asaların kutusu ise bu şekilde.
Oo, orijinal bildiğin filmdeki gibi lan.
Noble Collection'ın asaları. Kutuları bu şekilde filmdeki gibi Ollivander'ın asa dükkanındaki kutulardan.
Bak bak. Ollivander adamdır.
Birazdan kutuların içlerini de detaylıca göstereceğim zaten ama önemli olan asalar. Harry'nin asası bu. Şimdiciğime. Bu Noble Collection'ın asası. Fiyatı yaklaşık 350 lira şu anda. Bu da sahte bir asa. Bunu 30 liraya
30 liralığını alırım.
Kim anlayacak lan?
Aldım. Asaların arasında öncelikle bir boyut farkı var. Sahte olan biraz daha kısa. Orijinal olan Harry'nin asası daha uzun. Tutma yeri daha dar, daha kısa.
Arkadaşlar bakın. Bu bir zevk. Baştan onu söyleyeyim. Bu zevk meselesi. İnsanların zevklerine saygı duymayı bilmemiz gerekiyor. Ben yeri geliyor formikaryum yapacağım diye nasıl 1000 lira harcıyorsam bu adam da kendi zevki için istiyorsa 5000 lira harcar. Kimseyi bağlamaz. Sen nasıl araba zevkin vardır, gerekirse amına koyayım 2 milyonluk araba alırsın. Bunu böyle yorumlayacaksınız. Bu adam Harry Potter seviyor ve bunların koleksiyonerliğini yapıyor yani. Bu çok normal bir şey arkadaşlar. Hemen 350 TL buna verilir mi? Millet aç aç tribine girmeyin amına koyayım. Bırak adam ne zevkini yapmak istiyorsa yapsın. Boğazından kısıyordur, oradan kısıyordur veya bir yerden kısmıyordur, alır.
Ağırlıkları aşağı yukarı bunda eşit. Bu biraz daha ağır sadece. Tutma yeri bunun çok dar. Bu ele biraz daha oturuyor.
Dur şimdi asayı boş ver. Asayı boş ver. Dur, asa sıkıcı. 5000 TL bak, 5000 TL'ye çıkmış.
Sevgili gönül
2 ay önce. Daha fazlası var mı? Londra'ya gittiysen yanmışsın. 5000 TL'lik Harry Potter alışverişi.
dostlarım, Hogwarts dönem arkadaşlarım ve hala <laughs> penceresinin önünde acaba baykuş bana mektup getirecek mi diye bekleyen Muggle'lar, hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün yine bir alışveriş videosuyla.
Kim ne derse desin Harry Potter'ın ilk filminin bana yaşattığı, yani ben çocukken çıkmıştı o. Değil mi lan, çocuktum o zaman. <laughs> Yanlış hatırlıyor olabilirim. O hissiyat mükemmeldi. Kim geldi lan eve?
Sana da merhaba. Gel gel, tamam kızma, sana da merhaba. Tonks'a da merhaba. Merhaba Tonks.
Oy tipe bak.
Bugün bu videoda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 yeni Harry Potter ürünü açacağız. 7 sayısı Harry Potter için de önemli bir sayıydı hatırlarsanız. Seride 7'ye birçok gönderme vardı. Ama bu tamamen tesadüf. Harry Potter el yapımı bordo,
Şimdi yayında olduğum için hızlı geçiyorum. Sıkıldığım için değil. Arkadaşlar denk gelirse yanlış anlamasın.
yeşil, lacivert, siyah gibi birçok renge sahip.
Aa, asa gene.
Bu da sarı olan bir Noble Collection asası. Kutunun rengi bayağı güzel, böyle limon sarısı gibi bir rengi var.
Severiz.
Kenarında yine Ollivanders logoları var. İki tarafında da Ollivanders logoları var. Kutunun renginden biraz karakteri tahmin edebilirsiniz aslında. İçi
Kim?
bu şekilde tül, üzeri tül ve bir tane
Sarı. Kim? Oğlum o turuncu oğlum o çocuk.
Harry Potter logolu böyle bir tane sertifika çıkıyor. Noble Collection'ın sertifikası. Bunların hepsini saklıyorum ben asalardan çıkan. Tabii ki saklayacağım. Tülün rengi yeşil ve sarıyla gerçekten çok güzel uyuyor.
Olsa olsa yavşak kimdi o? Malfoy muydu?
Draco Malfoy'un asası. İnce dümdüz bir asa. Gerçekten Harry Potter serisindeki en düz asa diyebiliriz buna.
Sarı pipi.
Hiç işlemesi yok.
<laughs> Sarı sarı.
Tutma yerinde de bir işleme yok. Snape'in asası da nispeten düz ama mesela tutma yerinde işlemeleri var. Bunun sadece tutma yerini uç kısmından ayıran
Acaba bu arkadaş kaç kez izledi filmi ya?
iki tane ince çizgi var böyle. Dümdüz bir asa. Ben düz asaları seviyorum ama bir tık kalın bir asa.
Durdurup durdurup analiz etmiş belli.
Diğer karakterlerin asalarına göre biraz kalın bir asa. Güçlü bir asa
Ya ne 50'si ne 30 oğlum, manyak mısınız oğlum? Ben Gladiator'la Braveheart'ı zaten 60 plus izledim çocukluğumdan beri. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? 300-400 defa izlemiştir böyle, hani durdura durdura incelemiştir.
zaten. Filmleri hatırlayacak olursanız Harry bu asayı ele geçiriyordu Malfoy'dan ve Ollivanders'a bağlılık testi yaptırıyordu. Malfoy benim aslında en sevdiğim karakterlerinde bile çoğunuzda kendime güzel bir asa
Mert, bizim Harry Potter RP'den o benim Voldemort'un adamını tokatladığım videoyu bulsanıza. Arkadaş izlerse denk gelsin. Benim nasıl iyi büyücü olduğumu görsün. Zeynep Apple, Zeynep Apple. Konuşamadım. Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun kız?
sergileme alanı
Nasıl bir yorum ya? Ne yapıyorsun kız? İyi misin? Ha, her şey yolunda mı? Son yayından beri şarkılar markalar konuşuyorsunuz. Ne oldu? Devam mı? <laughs>
yapmayı düşünüyorum. Nereden devam edelim? Şuradan devam edelim. Kutuyu şöyle kenara alalım.
Bu ne?
Var mı tahminleriniz?
Var. Boza. <laughs> Nereden? Abi.
Bu Harry Potter ve Melez Prens'ten bir ürün.
Nasıl zevk alıyor ya?
Önce şöyle sergileme standını çıkartayım. Bir tane sergileme standı olan bir ürün. Bakın şöyle.
Ona test tüpü koyulur ha.
Bu böyle üzerine kapatılacak fanus içerisinde. Böyle fanus içerisinde, kutu içerisinde sergileme standı olan ürünler gerçekten çok havalı ve çok şık duruyor. Mesela hortkuluklardan yüzük, madalyon öyleydi.
Tuzluk lan o.
Zaman döndürücü öyleydi. Bu da öyle bir ürün. Ha. Bayağı tatlı bir görüntüsü var. Amortentia, bir aşk iksiri. Bayağı tatlı görünüyor. Plastik bir tane kalp iksir şişesi. Üzerine Love Potion yazıyor ve bir tane
Oğlum bunu bulur lan bizim Cordyceps oyuncakçı şeyde.
böyle pembe taşı var. Sergileme standına yerleştirmek istiyorum. Stand bayağı kenara. Birazdan onu da göstereceğim.
Güzel ürünmüş.
Şu an ne olduğu anlaşılmasın diye dış ambalajını çıkardım. Bu videodaki en büyük kutumuz bu. Bakalım içinden ne çıkacak. Bunun aslında farklı bir versiyonu bende var. Bu biraz daha heykel gibi bir versiyonu. Çok sıcak, çok standı olan bir ürün.
Ne o ne?
Önce birinci parçamız böyle.
Tamam ayağı.
Ne olduğunu tahmin edebilirsiniz. Burada yazıyor ne oldu. Şöyle. Bakın standını yakından göstereyim. Burada Tom Marvolo Riddle yazıyor. Ne olduğunu anladım. Riddle'ın günlüğü basilisk dişi giriyor.
Ben anlamadım.
Bakın yakından
Ha, bu şey o oyuncak şeyde asacıda Malfoy'un babası puşluk yaparken bu mu kurtarmıştı? Böyle bir şey vardı bunun.
göstereceğim. Günlüğün yok edilmiş hali. İçine
Orada günlüğü mü düşürüyordu? Ne oluyordu o? Dealer's Life ne zaman? Ana Dealer's Life'a git. Dur ya, akıyoruz zaten şimdi gireriz.
basilisk dişi sokulmuş ve parçalanmış. Bunu bu şekilde buraya koyuyorsunuz. Günlüğü Tom Riddle
Neyse yani bu işte bu böyle bir zevk yani, ne güzel. Adam kendine öyle bir hobi edinmiş.
siyah sergileme standı birebir aynı. İçerisinde yine Harry Potter duruyor. Geldik buraya. Nox. Lumos.
Lumos. Saru'yla yapıyordum ya. Lumos. Ne oldu lan? Ne oy diyorsunuz oğlum? Ben chat'i anlamıyorum ya. Bir slow mulov atın ama anlamıyorum ki. Mendebur lebur 10 kişiye ne? Toplu 10 adet kadem bir abonelik hediye etti. Vay kardeşim. Boş ver aboneliği. Şeyi mikroskobu yolla. Mikroskobu yolla oğlum, boş ver şimdi. <laughs> Sen onu bana yolla, ben bir ay bir onunla bir oynaşayım burada, sonra geri yollarım. Yanında da incelemen için sonra Morio kurdu, un kurdu, Tartara, Madagaskar, ondan sonracığıma işte Buffalo kurdu, karınca bacağı, kraliçe karınca ölüsü, tarantula kabuğu, yılan derisi. Bunları yollarım, bak onlarla komple inceleme yaparsın. İçerik yardımlaşması. Bu kız hala duruyor mu ya?
Kendini deli gibi.
O kızın Tamp'taki kız nerede? Bulamadım. Kardeş kardeş. Yaşıyor mu ne? Mikroskopçu tanıdığı olan yok mu? Mikroskopçu tanıdı ya, buluruz, geyik yapıyorum ya, bulurum ya. İlla 18 bin liralık ama onunla da güzel olur. Bir de onun için de kendi yollamış. Bak az önceki çocuğun.
Biraz daha be.
Ha bak izle izle. Harry Potter'cı izle. Bak bu Saruhain.
Senin hitbox'ın
Voldemort'un Snape'in adamlarıyla Tiger Kedi'yle kapışıyorum.
daha küçük alırsın.
Aslında o bu RP'ye başlasa akar ha. Bak karşımdaki level 100, bende de Stupefy. Stupefy büyüsü var sadece, bak Stupefy.
Unutma Sarayın. Eğer kaybedersen acı içinde öleceksin.
Ha, Voldemort diyor bunu bana. Emredersiniz lordum.
Hazır.
Bir bastı kendine.
Başlayın.
Gerçek mi lordum? Generalim.
Sağ ol. Sağ ol.
Affedin.
Sarhoin yüzümü kara çıkartmadın.
Ha, akıllı olacaksın Snape.
Aferin evladım.
Sizin için odaklandım profesör. Adam öldü. Affetmem. RP MP dinlemem. 5 yaşındaki küçük yeni yetme büyücüyle Voldemort'u bastım ben. Hayırdır? Bizim Mert'i kurtarmak için iki kişi mekan bastık lan. Ağzına sıçtık ortalığın. Şu boktan büyülerle adamlar yerde seke seke kalkamadı. Sonra RP'yi iptal ettiler. Mantıklı olarak. <laughs> Hatırlıyor musun abi? Evet ya. Mert'i kaçırmışlar. Bağlamışlar Mert'i. Voldemort ha. Voldemort ve adamları. Biz bir bastık mekanı. Daha okula başlayalı bir gün olmuş. Fıçı fıçı fıçı. Amına koyayım bir bakıyorum. Level 100 adam oradan uçuyor. Level 200 adam oradan uçuyor. Aldık Mert'i çıkardık oradan. Sonra durun dediler, ne yapıyorsunuz? <laughs> Adam öldü. Ha şu kolye.
Yatakhanelerinizi biliyor musunuz? Lütfen asalarınızı indirin.
Biliyoruz tabii ki de. Tamam.
Pekala, o zaman sizlere güveniyorum. Lütfen yatakhanelerinize.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hadi gidelim Evil. <laughs> Ya biz ne yapıyoruz?
Yüksek sesle konuşan olursa direkt zindanı
Bu ne uyuz kadın ya.
Evet.
Uyu bir önce, uyu bir önce, uyu.
Sonra bir tane kızı sıkıştırmışlardı bizim serverda. Luxmira mıydı? Kimdi o? Kedili çörek miydi? Onu da kurtardım. Girmedik mi? Yak lan şimdi ne gireceğim ben? Server'ı bile bilmiyorum. Tabi lan onu da kurtardım böyle. Adamı mahvettim orada, telef ettim. Sonra bıraktım zaten. Aa ben atmışım lan bu videoyu. Benim videommuş. Always Hogwarts Roleplay olarak katkılarından dolayı Tuğkan abiye teşekkür ederiz. Kurulduğumuz günden bugüne Hogwarts sunucular arasında zirvedeyken şimdi dünyadaki tüm Gmod sunucular arasında bizi zirveye taşımada büyük pay sahibi. Kurulduğumuz günden bugüne Gmod'da 5M'de olduğu gibi roleplay'i en katı kurallarıyla ve en ciddi şekilde oturtmaya çalıştık. Bugün kurallara, yok bugün buralara gelmemizi sağlayan yetkili ekibimize ve de developer'ımıza Exe'ye buradan teşekkür ederim, borç bilirim. Kurucu Bob. Kurucu Bob. Herkes de devamını istemiş lan. Elraen yayıncılığı bıraksa hepimiz CK, Nilgün. Canımsın. Bu benim hesabım değil. Bu kimin hesabı ya? Leman Arslan. Ziktiğimin hayatı Elraen'de olmasa kim güldürecek bizi? Canımsın.
Sıla, kabak tatlı yürümek enteresan. Canımsın. <laughs> Neyse geyiği bırakalım da. Evet.